Orkun Bey, şu an Asarcıklı Caddesi'ndeyiz. Hemen yanımızda bir plaza yapılacak ama bu bölgede bir çökme meydana geldi yolda ama bir fora kazık gerekliydi, gerekli değildi gibi bir tartışma var. Çünkü bu cadde bir süreliğine trafiğe kapatılmıştı. Esnaf da bir takım mağduriyetler yaşamıştı. Siz neler söylersiniz? Böyle bir ihmalkarlık var mı? Yapı denetim firmalarının bir hatası var mı? Ya da bu burada bir fora kazık mı gerekiyordu? Neler söylersiniz?
Şimdi bizim ülkemizde iki bin on sekiz yılında Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından kazı güvenliği ve alınacak önlemler hakkında bir yönetmelik yayınlandı. Bu da iki bin yirmi üç yılında gene bir revize edilerek yönetmeliğin revizesi yayınlandı. Her ikisine de baktığımız zaman siz özellikle bir metre yetmiş beş santimden daha derin bir kazı yapıyorsanız bir önlem almanız gerekiyor. Şimdi burada da derin bir kazı var. Burada olması gereken şu, bir geoteknik konusunda uzman inşaat mühendisi bir İKSA projesi hazırlayacak. Bu dediğiniz gibi genelde fore kazıklar kullanılarak yapılan bir proje oluyor. İnşaata başlanmadan önce etrafına fore kazıklar yapılacak, gerekiyorsa bunlar ankrajlarla desteklenecek ve bu kazı güvenli bir şekilde kazılacak. Şimdi burada bizim tabi bu binayı bir inceleme yetkimiz olmadığı için öyle bir resmi bir inceleme yapmış veya yapabilmiş değiliz. Ama gözlemsel olarak baktığımız kadarıyla burada böyle bir İKSA yapılmamış, bir kazık kullanılmamış veya bir önlem de alınmamış. Bunun sonucunda işte kazı yapılırken yolun bir kısmı çökmüş. Daha sonra işte yol daraltılacak şekilde kapatılmış. İçeriden de bazı betonarme elemanlarla orası tutulmaya çalışılmış gibi gözüküyor. Yapı denetimin bir ihmali var mıdır sorusu ancak şöyle. Şimdi buranın e, biz ruhsat durumunu da bilmiyoruz. Şimdi öncelikle bu işte İKSA projesi hazırlanıp belediyeye verilecek. Belediyenin buradaki sorumluluğu şu: kendisine gelen projeler yönetmeliklere, yasa ve yönetmeliklere uygun bir şekilde ise belediye de ruhsat verecek. Ruhsat verdikten sonra da yapı denetim nezaretinde müteahhit ve şantiye şefinin sorumluluğunda da bu İKSA proje uygulamasının yapılması gerekiyor. Şimdi burada iş nerede aksıyor? Neden bu e, İKSA yapılmamış? Neden bu kazıklar yapılmadan bu kazı yapılmış? Bunu tabii verebilecek bir cevabımız yok, bilmiyoruz. Elimize yeterli veri yok. Ama eğer o önlem alınsaydı tabii böyle bir sorun e, yaşanmazdı. Bu bizim yönetmelik iki bin on sekizde aslında basına Arda Turan'ın oteli olarak yansıyan bu otel inşaatı boyunca yandaki yüksek katlı bir binanın yıkılmasından sonra ortaya çıktı. Dolayısıyla bu tarz kazılar aslında çok ciddi ve riskli e, iş, inşaat işleri. Bu tarz önlemlerin alınmaması sonucunda yolun sadece bir kısmının göçmüş ve yolun daraltılmış olması aslında bir nebze sevindirici. Daha büyük bir sorun ortaya çıkmamış. Ama iki bin yirmi dört yılında Eskişehir'in merkezinde böyle bir inşaattan dolayı buradaki esnafın mağdur olması da Eskişehir'e yakışmayan bir durum, onu söyleyebiliriz.
Peki bundan sonraki süreç için bir tehlike arz ediyor mu? Yani yan taraflar kapatılmış ama bu yol daha da bir çökme tehlikesi yaşayabilir mi?
Şimdi biz içeride ne yapıldığını bilmiyoruz. Eğer bunun bir onaylı bir geoteknik projesi varsa, bir İKSA projesi varsa, o İKSA projesi uygulandıysa risk çok azdır. Ama biz bu inşaatın şu an öyle bir projesinin olup olmadığını bilmediğimiz için veya içeride neye göre ne yapıldığını bilmediğimiz için yani risk konusunda bir şey demek doğru olmaz.
Ama bu fora kazık konusunda herhalde sizin düşünceleriniz fora kazık olmalıydı yönünde galiba.
Aa, benim düşüncemden ziyade yönetmelik gereği. Yani siz eğer bunu kazıyorsanız bir İKSA önlemi almanız gerekiyor. Bunu da bir inşaat mühendisinin projeyle belediyeye sunup ruhsat alıp daha sonra bunu yapması gerekiyor müteahhitin. Ee, burada da işte, işte şehir merkezinde yola sıfır bir inşaat kazısı yapıyorsanız olabilecek yöntemler arasında en makulü zaten fora kazık yapmak. Çok da bir seçeneğiniz yok. Onların yapılmadığını görüyoruz.